Size bu videoda kısa dönem doktora staj hareketliliği konusunda bilgi vereceğim. Kısa dönem doktora staj hareketliliği KA131 staj hareketliliği kapsamında yer almaktadır. Ancak bu staj hareketliliği sadece doktora öğrencilerine özeldir ve diğer staj hareketliliğinden çok daha kısa sürmektedir. Staj faaliyeti nedir? Ondan bahsedelim. Staj faaliyeti yükseköğretim kurumunda kayıtlı öğrencinin kendi alanı ve bölümüyle ilgili yurt dışındaki bir işletmede veya organizasyonda staj yapmasıdır. Yani staj faaliyeti öğrencinin öğrencisi olduğu mesleki eğitim alanında uygulamalı iş deneyimi elde etmesidir. Bu sebeple staj yapılacak sektörün öğrencinin mevcut programı ile ilgili bir sektör olması gerekmektedir. Kısa dönem doktora staj hareketliliğinin süresi en az 5, en fazla 28 gündür ve faaliyetten önceki bir seyahat günü ve faaliyeti takip eden bir seyahat günü içinde bireysel destek hibesi verilebilir. Başvuru şartları nelerdir? Başvuru şartları üniversitemizde kayıtlı bir doktora programının öğrencisi olmak, genel akademik not ortalamasının en az 2.50 olması ve merkezimiz tarafından yapılan yazılı ve sözlü dil sınavlarına girmiş olmak gerekmektedir. Eğer üniversitemiz tarafından yapılan sınavlara girmediyseniz başvuru ilanında yer alan dil sınavlarından da herhangi bir sınavın sonucu varsa elinizde bunu da kullanabiliyorsunuz. Ama puanınızın en az 50 olması gerekmektedir. Erasmus yerleştirme puanını nasıl elde ediyorsunuz? Akademik not ortalamanızın %50'si alınıyor. Dil sınavı puanınızın %50'si alınıyor ve toplam bir puan oluşturuluyor. Bu puana göre zaten öğrenciler asil ve yedek olarak belirleniyor. Şöyle bir durum da var. Mezun olduktan sonra da staj hareketliliğinden faydalanabiliyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Mezuniyet öncesinde staj hareketliliğine başvuru yapmanız gerekiyor ve sonrasında mezuniyetten sonra staj hareketliliğinden yararlanabiliyorsunuz. Normal staj hareketliliği ile ilgili bilgilerin hepsi kısa dönem doktora staj hareketliliği için de geçerli. Tek farkı sadece hibe miktarları ve faaliyetin en fazla seyahat günleriyle birlikte 30 gün olabilmesi, en az ise 5 gün yapılabilmesi ve sadece doktora öğrencilerine özel olması. Hibelere gelecek olursak, faaliyetin ilk 14 günü için günlük 70 euro veriliyor. 14 günden sonra yani 15. günden itibaren 30. güne kadar günlük 50 euro ödeme yapılabiliyor. Yeşil Seyahat desteği nedir? Yeşil Seyahat'i tercih eden öğrenciler tek sefer için 50 euro bir hibe alabiliyorlar. Eğer mümkünse seyahat günleri içinde 4 güne kadar bireysel destek hibesi verilebilir. Peki Yeşil Seyahat nasıl oluyor? Yeşil Seyahat desteğinden yararlanabilmek amacıyla seyahatin ana kısmı için otobüs, tren veya araba paylaşımlı gibi düşük emisyonlu ulaşım araçlarını kullanan öğrenciler bu seyahat desteğinden yararlanabiliyorlar. Başvuru için gerekli belgeler nelerdir? Başvuru formu gerekiyor. Bu başvuru formunun imzalı ve fotoğraflı olması ve başvuru formunun dijital ortamlarda yapılması gerekiyor. Güncel öğrenci belgesinin yine sisteme yüklenmesi gerekiyor. Güncel transkriptin imzalı ve mühürlü bir şekilde sisteme yüklenmesi gerekiyor. Aynı zamanda staj yapacağınız kurumdan alacağınız davetiye veya kabul yazısının da sisteme yüklenmesi gerekiyor. Eğer başvuru tarihleri içinde kabul belgesini sisteme yüklerseniz artı 10 puan alıyorsunuz. Başvuru tarihleri bittikten sonra yine ikinci bir tarih var. O tarihe kadar da yine kabul belgesini sisteme yükleme şansınız oluyor. Ancak artı bir puan almıyorsunuz. Peki staj yeri bulmak için neler yapmalısınız? Çeşitli linkler var. Bu linkleri ziyaret edebilirsiniz. Bunlar globalplacement.com, trainingexperience.org, erasmusintern.org ya da europages.com.tr, euconnect.org ya da europeinternship.com placements gibi linklerde stajyer arayan firmaların, şirketlerin, üniversitelerin reklamları oluyor. Siz bu ilanlara CV'nizi ve motivasyon mektubunuzu hazırlayarak onlara göndererek başvuruda bulunuyorsunuz ve eğer uygun görülürseniz onlar size kabul belgenizi gönderiyor ve siz de sonrasında başvuru aşamasında bu kabul belgesini sisteme yüklüyorsunuz.